Steinmeier'in de ilişkilerimizi ilerletme konusunda bizimle hemfikir olduğunu görmekten ayrıca memnuniyet duyuyorum. Bu vesileyle Almanya'ya ve Alman halkına altı Şubat depremlerinde milletimizle sergiledikleri dayanışma için tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gaziantep'e giderek Almanya'nın katkısıyla inşa edilen ilkokulumuzu ve Nurdağı konteyner kentimizi ziyareti bizleri ayrıca mütehassıs etmiştir. Bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ülkelerimiz arasındaki çok boyutlu ilişkileri ikili olarak ele alma fırsatını bulduk. NATO müttefikimiz Almanya ile güvenlikten ekonomiye, kültürden bilime her alanda yoğun ilişkilere sahibiz. elli milyar doları bulan ikili ticaret hacmimizi dengeli biçimde altmış milyar dolar seviyesine ulaştırmayı hedefliyoruz. Karşılıklı yatırımların artırılmasına bu bakımdan özel önem veriyorum. Savunma sanayi alanındaki işbirliğimizi de ikili ilişkilerimize ve müttefiklik ruhuna uygun şekilde ilerletmek arzusundayız. Savunma sanayinde karşılaştığımız kısıtlamaları artık gündemimizden tamamen çıkartalım istiyorum. Türkiye ve Almanya'nın bilhassa savunma alanında engelleri değil, bundan sonra ortak üretim projelerini konuşacağını ümit ediyoruz. Turizm alanındaki işbirliğimiz de her geçen gün gelişmektedir. iki bin yirmi üçte Almanya'dan altı milyonu aşkın turisti ülkemizde ağırladık. Bu rakamı daha da yukarılara taşıyacağımıza inanıyorum. Kıymetli basın mensupları, Almanya ile ikili ilişkilerimizin en müstesna ortak paydası ve taşıyıcı sütunu güçlü beşeri bağlarımızdır. Bundan altmış üç yıl önce Sirkeci Garı'ndan uğurladığımız insanlarımızın sayısı üç buçuk milyona ulaştı. altmış üç yıllık süre zarfında Türk toplumu gurbetçilikten çıkarak Almanya'nın sosyal, ekonomik, kültürel ve akademik hayatında kritik rolleri üstlenmeye başladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın heyetinde yer alan değerli temsilciler bunun örneğidir. Vatandaşlarımızın kültürden sanata, siyasetten bilim ve ticarete kadar her alanda önemli başarılarına şahit oluyoruz.
Alışılagelmiş kalıpları yıkan, ön yargıları kıran, önlerine çıkan engelleri tek tek aşarak Türkiye-Almanya arasında beşeri bir köprü vazifesi gören tüm vatandaşlarımızla gurur duyuyoruz. Görüşmelerimizde Almanya Türk toplumunu ilgilendiren konuları da ele aldık. Türk toplumunun eşit katılım temelli entegrasyonuna önem veriyor, teşvik ediyoruz. Çifte vatandaşlığı mümkün kılan yeni Alman vatandaşlık yasasını bu bağlamda atılmış kıymetli bir adım olarak görüyoruz. Ancak Avrupa ile birlikte Almanya'da yükselen yabancı karşıtı, İslam düşmanı, aşırı sağcı ve ırkçı örgütlere ilişkin endişelerimiz giderek artıyor. Solingen faciasından otuz bir yıl sonra benzer bir saldırıda maalesef ikisi çocuk, dört kardeşimizi kurban verdik. yirmi beş Mart tarihinde yaşanan menfur hadisenin tamamen aydınlatılması ve sorumlularının cezalandırılması noktasında beklentilerimizi paylaştım. P K K, Y P G, FETÖ başta olmak üzere insanlarımızın huzurunu kaçıran ve temsilciliklerimize saldıran terör örgütleriyle mücadeleye de değindik. Müttefiklik hukukumuza zarar veren bu örgütlerle mücadelede daha etkin işbirliğine ihtiyacımız bulunuyor. Terörle mücadele hususunda Alman makamlarından daha fazla destek ve dayanışma beklediğimizi ifade ettim. Değerli dostlar, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri de gündemimizde yer aldı. Gümrük Birliği ve vize serbestisi başta olmak üzere atılması gereken adımları ele aldık. Sayın Cumhurbaşkanı ile bölgesel ve küresel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde de bulunduk. Bu vesileyle Gazze'de iki yüz gündür yaşanan benzeri görülmemiş zulmün son bulması çağrımızı tekrarladım. Netanyahu sırf siyasi ömrünü uzatmak adına kendi vatandaşları dahil tüm bölgemizin güvenliğini tehlikeye atıyor. İsrail yönetiminin Gazze'de işledikleri insanlık suçlarını ve katliamlarını gündemden düşürme çabalarına prim verilmemesi gerekiyor.
İsrail'in saldırıları devam ettiği müddetçe hem bölgesel hem de küresel barışa yönelik tehditlerin arttığının herkes bilincindedir. İran ile İsrail arasında geçtiğimiz hafta tırmanan gerilim bunun en son ve en çarpıcı örneğidir. Masumların ölüm, açlık ve sefalete mahkum edilmesinin ızdırabının nesiller geçse de unutulmayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Türkiye olarak bu konuda ilk günden itibaren kararlı, vicdanlı ve cesur bir duruş sergiledik. İnşallah bundan sonra da ateşkesin sağlanması, kesintisiz ve yeterli insani yardımın Filistin halkına ulaştırılmasına yönelik çabalarımızı artırarak sürdüreceğiz. Malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nın finalleri Haziran ayında Almanya'da düzenlenecek. Milli takımımız da bu turnuvada mücadele edecek. Turnuvada yer alacak tüm milli takımlara ve organizasyonda yer alacak ekiplere şimdiden başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanı'na ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Dankeschön.
Dankeschön. Sehr geehrter Herr Staatspräsident,
Sayın e, Cumhurbaşkanı,
ich freue mich, bei Ihnen und Ihrem wunderbaren Land zu Gast zu sein.
burada sizin ve e, olağanüstü ülkenizin misafiri olmaktan dolayı çok mutluyum.
Meine Delegation und ich durften die Gastfreundschaft Ihrer Landsleute an ganz unterschiedlichen Orten in den vergangenen drei Tagen wirklich genießen.
E, hemşerilerinizin e, konukseverliğini son üç günde gerçekten birebir yaşadım.
Ich möchte mich bei Ihnen bedanken, Herr Präsident, werter Freund, für die Einladung nach Istanbul, Gaziantep und Ankara und für die in der Tat intensiven Gespräche, die wir heute miteinander hatten.
E, değerli dostum, İstanbul'a, Gaziantep'e ve Ankara'ya davetiniz için teşekkür ederim ve yoğun e, görüşmelerim bugün de sizinle son derece yararlı oldu.
Herr Präsident, nach Ihrem Staatsbesuch in Deutschland im Jahre zweitausendachtzehn haben wir uns zwei weitere Male getroffen.
Almanya'ya iki bin on sekiz yılında yaptığınız resmi ziyaret sonrasında iki kere görüştük.
Zum einen in Dakar vor zwei Jahren, nur wenige Tage vor Beginn des russischen Angriffs auf die Ukraine im Februar zweitausendzweiundzwanzig.
Birincisi Dakar'da iki yıl önce, iki yıl önce Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı savaşından çok kısa süre önce.
Das zweite Mal liegt weniger weit zurück in Berlin, gut einen Monat nach dem brutalen Angriff der Hamas auf Israel.
İkinci görüşmemiz Berlin'de yaklaşık bir ay önce Hamas'ın saldırısından bir ay sonraydı.
Ich glaube, nichts kann deutlicher zeigen als diese beiden Momente, dass wir in gefährlichen Zeiten leben.
Zannediyorum ki bu iki olay e, tehlikeli bir zamanda yaşadığımızı gösteriyor.
Aber so sehr diese Gegenwart unseren Alltag, unseren politischen Alltag prägt, so sehr dürfen wir auch nicht vergessen, dass unsere Beziehungen eine lange und reiche Geschichte haben.
E, bu gerçekler bizim siyasi hayatımızı ne kadar da etkilese, ilişkilerimiz çok uzun bir geçmişe ve zengin bir geçmişe dayanıyor.
Mir war es wichtig, im hundertsten Jubiläumsjahr der diplomatischen Beziehungen zwischen unseren Staaten zu Ihnen hier in die Türkei zu kommen.
Benim için diplomatik ilişkilerimizin başlamasının yüzüncü yıl dönümünde Türkiye'ye gelmek çok önemliydi.
Und wir wissen beide, diese Beziehungen waren nie nur zwischenstaatlicher Natur.
Ve ikimiz de biliyoruz ki bu ilişkiler sadece devletler ve hükümetler arasındaki ilişkiler değildi.
Es sind vor allen Dingen die Menschen, die unsere Beziehungen mit Leben füllen und, wie ich finde, zu einer so besonderen Beziehung machen.
Özellikle insani ilişkiler e, bizim bağlarımızı özel kılıyor.
Mit wohl keinem anderen Land der Welt hat Deutschland so viele und so dichte familiäre und freundschaftliche Verbindungen wie mit der Türkei.
E, dünyadaki hiçbir ülkeyle Almanya'nın bu kadar yoğun, dostane ve ailevi ilişkileri yoktur.
Fast drei Millionen Türkeistämmige, vier Generationen seit dem sogenannten Anwerbeabkommen neunzehnhunderteinundsechzig sind es mittlerweile, und ihre Lebensleistung, ihre Geschichten prägen mein Land und einige Persönlichkeiten deutsch-türkischer Herkunft aus Politik, aus Wirtschaft, aus Kultur begleiten mich auf dieser Reise und dafür bin ich sehr dankbar.
Yaklaşık üç milyon Türkiye kökenli insan ve dört kuşak önce e, iş gücü anlaşmasının bin dokuz yüz altmış bir yılında imzalanmasından sonra e, Türkiye, Almanya'da yaşıyor. Onların e, öyküleri e, bizim ülkemizi şekillendiriyor. E, siyasi hayattan, ekonomi ve kültür hayatından e, bu kuşakların temsilcileri benim e, bana ziyaretimde eşlik ediyor.
Doch wir wissen auch, die Menschen haben sich nie nur in eine Richtung bewegt. Auch deutsche Bürgerinnen und Bürger sind in die Türkei gegangen.
Tabii ki bu e, ilişkiler tek taraflı değildi.
Vor mehr als hundert Jahren zogen Handwerker an den Bosporus, um der Armut in Deutschland zu entkommen und ihr Glück in der Ferne hier in der Türkei zu suchen.
Aynı zamanda e, yüz yılı aşkın bir süre önce e, zanaatkarlar Almanya'daki yoksulluktan kaçarak e, Türkiye'ye, bu uzaklara gelmişlerdi.
In den zwanziger Jahren
yirmili yıllarda ise Alman bilim adamları, e, mimarlar, şehir plancıları e, genç Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşuna katkıda bulunmak için geldiler.
kamen deutsche Wissenschaftler, Bauingenieure, Stadtplaner, um beim Aufbau der jungen türkischen Republik zu helfen. In den dreißiger und vierziger Jahren kamen viele von den Nazis Verfolgte hinzu, insbesondere jüdische Familien, die hier Zuflucht fanden.
otuzlu kırklı yıllarda ise Nazi Almanya'sında baskıya uğrayan çoğu, çoğu Yahudi olan aileler e, buraya geldiler ve e, bugün de Ankara'da görüşlerim, görüşmelerimde Ankara Üniversitesi'nde e, bu konuda yeni bilgiler edindim.
Auch von diesem Teil türkisch-deutscher Prägung habe ich heute in Ankara im Gespräch an der Universität viel, auch viel Neues erfahren. Unsere historische Verbundenheit, Herr Präsident, ist nicht von gestern, sondern sie ist hochaktuell.
Tarihi bağlılığımız e, Sayın Cumhurbaşkanı e, son derece güncel.
Das zeigte sich auch vor einem Jahr nach dem verheerenden Erdbeben im Südosten der Türkei.
E, bir yıl önce e, Güneydoğusunda Türkiye'nin yaşanan yıkıcı deprem sonrasında bunu yaşadık.
Sie wissen, T H W, Bundeswehr, Hilfsorganisationen, Ärzte waren schnell vor Ort.
T H V, e, insani yardım kuruluşları, doktorlar e, çok kısa sürede e, geldiler, e, e, kurtarma ekiplerine e, katıldılar ve tabii ki Almanya'dan e, çok yoğun e, maddi destek de sağlandı.
Viele in Deutschland haben auch Geld gespendet und viele der Türkeistämmigen haben Angehörige bei sich in Deutschland aufgenommen, die im Erdbebengebiet ihr Haus, ihre Wohnung verloren haben. Ich war, Sie haben es erwähnt, Herr Präsident, ich war gestern im Erdbebengebiet zu Gast und ich habe berichtet, wie großen Respekt wir vor der Aufbauleistung der Türkei haben, umso mehr, weil Hunderttausende Geflüchtete aus Syrien in dieser Region mitversorgt werden müssen.
E, siz ifade ettiniz, ben dün deprem bölgesini ziyaret ettim ve e, orada yeniden inşa çalışmalarının ne kadar e, takdire şayan olduğunu ifade ettim. Çünkü burada aynı zamanda Suriyeli göçmenler de aynı şekilde bu depremin e, mağdurları oldular.
Auch mit einigen von Ihnen konnte ich gestern sprechen. Und ich habe dem Präsidenten zugesagt, Deutschland vergisst die Betroffenen des Erdbebens nicht.
Onlarla da konuştum dün e, ve Almanya olarak biz depremzedeleri unutmayacağız e, ve desteklemeye devam edeceğiz.
Wir werden ihnen weiter zur Seite stehen, etwa mithilfe beim Wiederaufbau von Schulen.
Örneğin okulların yeniden yapılması konusunda.
Wir haben über die kulturellen, die wissenschaftlichen und auch die engen wirtschaftlichen Beziehungen zwischen unseren Ländern gesprochen.
Kültürel, bilimsel ve ekonomik ilişkiler hakkında konuştuk ve e, hep birlikte iki ülke arasındaki ticaretin elli beş milyar euro hacmiyle yeni bir rekor seviyeye ulaştığını söyledik.
Wir haben uns gemeinsam darüber gefreut, dass der Handel zwischen Deutschland und Türkei im letzten Jahr mit über fünfundfünfzig Milliarden Euro ein neues Rekordniveau erreicht hat. Die Reformschritte in der türkischen Finanzpolitik werden in Europa mit Anerkennung verfolgt.
Türkiye'deki finans politikalarındaki reformlar Avrupa'da da Batı'da da büyük bir ta, e, takdirle e, karşılanıyor.
Das hat mir auch der Herr Finanzminister Christian Lindner, der mich auf der Reise begleitet, bestätigt.
Bunu bana eşlik eden, refakat eden Maliye Bakanım da bana bu konuda bilgi vermiş verdi.
Ich denke, uns ist klar, unsere beiden Länder bewegen sich in wirtschaftlich schwierigen Zeiten und wir beide haben ein handfestes Interesse daran, unseren wirtschaftlichen Austausch zu steigern, zu verbessern.
Ülkelerimiz e, ekonomik açıdan zor olan e, dön- dönemlerden geçiyoruz ve bu nedenle ekonomik ilişkilerimizi daha da geliştirmek zorundayız.
Klar, Rechtssicherheit und Rechtsstaatlichkeit sind dafür wichtige Investitionsbedingungen.
Elbette yasal güvenlik ve hukuk devleti ilkeleri bunun için çok önemli.
Das haben mir die deutschen Unternehmer, die ich am Montag in Istanbul getroffen habe, mit auf den Weg.
Pazartesi günü İstanbul'da görüştüğüm Alman iş adamları da bu konuyu bana tekrar konuştuk.
Wir haben über die Zusammenarbeit zwischen der Türkei und der Europäischen Union gesprochen.
Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkiler konusunda da basın özgürlüğü, hukuk devleti ilkeleri son derece önem, önemli.
Auch hier sind Rechtsstaatlichkeit, Menschenrechte und Pressefreiheit wichtige Voraussetzungen. Deutschland hat sich beim Europäischen Rat vergangene Woche dafür stark gemacht, dass wir in der europäisch-türkischen Zusammenarbeit konkret vorankommen, auch bei Handel und Investitionen, auch bei Visa und Migration.
Almanya geçtiğimiz hafta A B zirvesi sırasında bu konuda somut ilerlemelerin kaydedilmesi konusunda, örneğin vize konularında ilerleme kaydedilmesini çaba harcamamız gerektiğini söyledik.
Ich glaube fest daran, dass wir vorankommen können, denn ich bin überzeugt, die Menschen in unseren Ländern wollen das.
Ülkelerimizdeki insanların bunu istediğinden eminim.
Ich selbst habe auf allen Stationen dieser Reise gesehen, die Türkei hat eine vielfältige Zivilgesellschaft, sie hat mutige, selbstbewusste, fleißige, einsatzfreudige Menschen, die sich für ihr Land einsetzen und das Beste wollen.
Bu seyahatin her aşamasında e, Türkiye'nin e, son derece e, gayretli bir sivil toplumu var e, ve ülkelerinin iyiliğini isteyen, e, çabalayan insanlar var.
Gerade deshalb wünsche ich der Türkei eine dynamische, eine demokratische und natürlich europäisch orientierte Entwicklung.
Bu nedenle Türkiye'ye dinamik e, ve, ve demokratik ve Avrupa'ya yönelen bir gelişme diliyorum.
Ich wünsche mir, dass wir aus unseren bereits hundert Jahren währenden Beziehungen noch mehr Erfolge, noch mehr Zukunft für beide Seiten herausholen.
Yüz yıldır süren ilişkilerimizin daha da başarılı olması ve geleceğe dönük olmasını arzu ediyorum.
Das wünsche ich mir umso mehr, weil die Lage der Welt, ich sagte es am Anfang, uns zutiefst beunruhigen muss.
Bunu arzu ediyorum çünkü biraz önce söylediğim gibi dünyanın dünyada yaşanan gelişmeler hepimizi son derece endişelendiriyor.
Ich habe mit dem Präsidenten intensiv über die internationale Lage gesprochen. Ja, es stimmt, die Welt ist dynamisch, die Pfeiler der internationalen Ordnung wanken, neue selbstbewusste Mächte streben auf.
Bunu da ele aldık Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Evet, dünya dinamik fakat e, özgüvenli yeni ülkeler ortaya çıkıyor.
Das sage ich deshalb, weil ich mir sicher bin, in einer solchen Welt
E, Bunu söyle çünkü Türkiye ile Almanya aslında tek ortaklar değil.
Die Türkei und Deutschland einander gewiss nicht die einzigen Partner, aber wir, die Türkei und Deutschland, sind einander dennoch unverzichtbare Partner.
Fakat biz özellikle iki ülke olarak birbirimiz için vazgeçilmeyiz.
Oder ich könnte noch kürzer sagen, wir brauchen einander. In der NATO, in den G zwanzig, gerade auch im Angesicht der dramatischen Lage im Nah- und Mittelost gilt, wir brauchen den Austausch und wir müssen, wo immer möglich, gemeinsame Interessen nach vorne stellen und wo immer möglich gemeinsame Lösungen suchen.
Birbirimize ihtiyacımız var NATO'da, G yirmi nezdinde ve özellikle de Orta Doğu'daki dramatik gelişmeler karşısında bilgi alışverişinde, görüş alışverişinde bulunmalıyız ve ortak çıkarlarımızı ön plana çıkarmalıyız ve ortak çözümler bulmalıyız.
So haben wir zum Beispiel auch über die Zypernfrage miteinander gesprochen.
Örneğin Kıbrıs konusunu da ele aldık Sayın Cumhurbaşkanı'yla.
Natürlich war der russische Angriffskrieg auf die Ukraine ein wichtiges Thema.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırı savaşı da önemli bir konuydu.
Präsident Erdogan und ich, wir sind beide sehr froh darüber, dass die lange erwarteten Entscheidungen in den U S A inzwischen getroffen worden sind und damit auch Hilfe aus den U S A für die Ukraine weiter möglich ist.
Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun süredir beklenen siyasi kararların verilmiş olmasından dolayı memnuniyet duyduğumuzu ifade ettik. Böylece Amerika'dan da yardımların gelmesi söz konusu.
Ich weiß, dass die Türkei sich engagiert, die Ukraine unterstützt und wir tun es in gleicher Weise.
Türkiye'nin de Ukrayna'yı desteklediğini biliyoruz.
Ich habe Herrn Präsidenten versichert, dass Deutschland die Ukraine auch in Zukunft intensiv unterstützen wird, militärisch und wirtschaftlich.
Biz de aynı şekilde bu desteği vermeye çalışıyoruz. Ve gelecekte de bu desteği yoğun bir şekilde sürdürmeye, askeri ve ekonomik açıdan sürdüreceğiz.
Und nicht nur das, sondern in einigen Wochen lädt die Bundesrepublik die, die Ukraine Recovery Conference, die Wiederaufbaukonferenz der Ukraine, lädt zu dieser Konferenz nach Berlin, zu dem ich Sie, Herr Präsident, im Namen der Bundesregierung ganz herzlich einladen darf.
Bunun ötesinde birkaç hafta sonra Almanya Ukraine Recovery Konferansı'na davet edecek Berlin'e, yapılanma, yeniden yapılanma konferansına. Sayın Cumhurbaşkanı, sizi de bu konferansa bu vesileyle davet etmek istiyorum.
Wenn es um den Konflikt im Nahen Osten geht, dann sind wir über vieles möglicherweise nicht derselben Meinung.
Orta Doğu'daki çatışma konusunda belki birçok konuda hemfikir değiliz.
Ich habe darüber schon kurz nach dem siebten Oktober bei unserem Treffen in Berlin haben wir darüber gesprochen.
Bazı konularda hemfikir değiliz. Berlin'deki görüşmemizde de bunu ele aldık.
Die Hamas hat mit dem brutalen Überfall auf Israel tausendzweihundert Frauen getötet, Männer hundert einen Tag ermordet, immer noch seit über einem halben Jahr sind über hundertdreißig Israelis in Geiselhaft.
Hamas bu vahşice saldırıyla İsrail'e bin iki yüz kadını, erkeği ve çocuğu öldürdü ve altı ayı aşkın süredir üç yüzü aşkın rehineyi hala tutuyor.
Ich will sagen, nach meiner Überzeugung, ohne den siebten Oktober gäbe es den Krieg
Bize göre yedi Ekim saldırısı olmasaydı Orta Doğu'daki bu savaş olmazdı.
äh, am Gaza, im, im Nahen Osten. Wir haben über Differenzen gesprochen, aber vor allen Dingen haben wir gemeinsame Ziele wieder.
Aynı zamanda ortak hedeflerimizi tekrar vurguladık.
Das ist mir wichtig. Wir wollen und müssen die humanitäre Lage in Gaza verbessern.
Biz insani durumu, Gaza'daki insani durumu düzeltmeliyiz, düzeltmek zorundayız.
Wir wollen und müssen die Ausweitung des Krieges zum Flächenbrand in der Region verhindern.
Savaşın bölgeye yayılmasını engellemeliyiz.
Auch dabei kommt der Türkei eine ganz wichtige Rolle zu.
Bu konuda da Türkiye'nin önemli bir görevi var.
Und ich habe mit dem Präsidenten darüber gesprochen, dass wir alle unsere Möglichkeiten der Beziehungen in die Region hinein nutzen müssen, um zur Freilassung der von Hamas entführten Geisel beizutragen.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte e, hepimizin e, elimizden geldiğince bölgedeki ilişkilerimizi kullanmamız gerektiğini konuştuk. Ee, özellikle rehinelerin serbest bırakılması için bu diğer adımların, bu olayın tırmanmasının engel olacak adımlar için ön koşul.
Das ist und bleibt ein Schlüssel für weitere Schritte aus der Eskalationsspirale heraus. Ohne eine Perspektive dieser Meinung sind wir Ohne eine politische Perspektive für die Palästinenser wird es mittel- und langfristig keinen Frieden, keine dauerhafte Sicherheit für Israel geben.
Yine hemfikir olduğumuz bir konu, Filistinliler için siyasi bir perspektif olmadan orta veya uzun vadede e, İsrail için de güvenlik sağlanamaz.
Und auch das eint uns. Am Ende kann diese politische Perspektive nur in der Zwei-Staaten-Lösung liegen.
Sonucunda bu e, siyasi perspektif sadece iki devletli bir çözüm olabilir.
Wir müssen einen Weg dahin wieder finden.
Bu yönde yine adım atmalıyız.
In Kürze, meine Damen und Herren, bei allen Differenzen, die es gibt, die Zeiten sind ernst.
Kısa e, süre e, içinde e, ve bu e, çok zor dönemlerde e, Türk-Alman ilişkilerine yeniden e, önem kazandırmalıyız, ivme kazandırmalıyız.
Und gerade deshalb brauchen wir einander. Gerade deshalb sollten wir der, den deutsch-türkischen Beziehungen wieder neue Wichtigkeit verleihen. Deshalb sage ich Ihnen, Herr Präsident, nach unseren ausführlichen, nach unseren intensiven Gesprächen, gerade heute noch einmal herzlichen Dank für Ihre Einladung, Ihre Gastfreundschaft
E, çok yoğun e, ve detaylı görüşmelerimiz e, sonrasında size tekrar davetiniz için e, tüm gönlümle teşekkür etmek istiyorum.
und den offenen und ehrlichen Austausch, den wir miteinander haben.
Konukseverliğiniz ve açık sözlülüğünüz için çok teşekkürler.
Vielen Dank.
Dankeschön. Evet, şimdi Almanya ve Türkiye tarafından ikişer basın mensubuna soru hakkı vereceğiz. Önce misafirlerimiz Almanya'dan başlayabiliriz.
Marion Sendker, Türkei-Korrespondentin für verschiedene Medien. Meine Frage richtet sich an beide Präsidenten, an Sie, Herr Steinmeier, und auch an Sie, Herr Erdogan.
Türkiye muhabiri, iki Cumhurbaşkanına da yönelik olacak sorum.
Es gibt gerade sowohl in Deutschland als auch in der Türkei eine Döner-Debatte.
Şu anda hem Almanya'da hem Türkiye'de bir döner tartışması var.
Sind Sie beide Präsidenten enttäuscht, dass eben in beiden Ländern vor allem über den Döner gesprochen wird und weniger über die intensiven, aber doch sehr angespannten deutsch-türkischen Beziehungen?
Siz ikiniz de her iki ülkede yoğun olarak dönerin ele alındığını ama bunun yerine yoğun ve zaman zaman gergin olan bir
Oder ist das Ganze, ist diese ganze Döner-Debatte vielleicht auch ein Zeichen dafür, wie oberflächlich die Beziehungen geworden sind?
geliş, ilişkinin ele alınmamasını da üzüntüyle karşılıyor musunuz? Yani ilişkilerin
Ich finde, Sie sind kein Zeichen dafür, wie oberflächlich die Beziehungen geworden sind, sondern eher ein Zeichen für die Oberflächlichkeit der Debatte über dieses Treffen und diesen Besuch.
bence aslında yüzeysel olduğunu düşünmüyorum ilişkilerin. Bu aslında bu ziyaretle ilgili tartışmaların yüzeysel olduğunu düşünüyorum.
Lassen Sie mich allen Ernst sagen, ich bin jedenfalls sehr dankbar dafür, dass mich eine so wunderbare, vielfältige Delegation hierher in die Türkei begleitet,
E, Ciddi olmak gerekirse şunu söylemek istiyorum. Beni bu kadar çeşitli, kalabalık bir heyetin bana refakat ettiğinden çok mutlu oldum.
die ja am Ende auch für die Vielfalt der Lebensleistungen steht, mit denen die türkisch-deutsche Community unser Land, Deutschland, prägt und bereichert.
Çünkü onlar Türk-Alman, Almanya'daki Türkiye'nin, Türk insanlarının cemaatinin ne kadar çeşitli olduğunu gösteriyorlar.
Der Oberbürgermeister von Hannover ist dabei, Bilgin Onay,
Hannover Belediye Başkanı Sayın Onay bize eşlik ediyor.
der, ich sehe ihn, doch, den Topmanager von, von D H L, äh, Mustafa Tonguç ist dabei, die Bundestagsvizepräsidentin Frau Ülsuz, der Schauspieler Adnan Maral ist dabei, die Abgeordnete Serap Güler, der Bundespreisgewinner Dinçer Gügeter.
Evet, burada oturuyor o da. D H L'in C E O'su aramızda Sayın Mustafa Tonguç. Federal Parlamento Meclis Başkan Vekili Milletvekili Serap Güler, Adnan Maral, <clears throat> Dinçer Güçyeter yazar,
Ja, Und äh, der Döner von Arif Keleş gehört auch zu dieser Vielfalt, ähm, von der ich eben gesagt habe, dass sie Deutschland, dieses neue Deutschland mitgeprägt hat.
Evet, bunlar, evet, Arif Keleş'in döneri de bunun bir, bu çeşitliliğin bir parçası. Ve bu yeni Almanya'yı şekillendiren bir çeşitlilik bu.
Ich hoffe, dass verstanden wird und dass wir die von Ihnen eben angesprochene Oberflächlichkeit hinter uns.
Bunun anlaşılmasını arzu ediyorum ve bu yüzeyselliği artık geride bıraktığımızı düşünüyorum.
Herhalde döner İstanbul'da bitirildi. <laughs> Evet.
Vielen herzlichen Dank. Mein Name ist Erkan Arikan. Ich komme von der Deutschen Welle und möchte eine Frage an Sie richten.
Erkan Arıkan, ben Deutsche Welle'den geliyorum.
Herr Präsident Erdoğan, Sie wettern immer wieder und sehr intensiv gegen Israel.
Sayın Erdoğan'a sorum. Sık sık İsrail'e karşı sesinizi yükseltiyorsunuz.
Sie bezeichnen Netanyahu ähm, als, äh, als würde er Nazi-Methoden anwenden.
Netanyahu'yu Nazi yöntemleri uygulamakla suçluyorsunuz.
Gleichzeitig aber halten Sie die intensiven Handelsbeziehungen zu Israel aufrecht und sogar sehr fest.
Fakat aynı zamanda yoğun ticari ilişkileri ayakta tutuyorsunuz.
Wie können Sie das erklären?
Bu çelişkiyi nasıl açıklayabilirsiniz?
Yoğun ticari ilişkileri artık ayakta tutmuyoruz. O iş bitti. Bunu da kısa zaman önce Dışişleri Bakanım açıkladı. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. Şu anda İsrail'in Gazze'ye yaptığı saldırılardaki ölüm sayısı ne yazık ki kırk beş bini buldu. Bu rakamı bir kenara koymamız söz konusu olamaz. Yaralılar yetmiş beş bini buldu. Ve bu yaralılar içerisinde durumu ağır olanların bir kısmını biz ülkemize aldık. Burada tedavileri devam ediyor. Ve tabii çocuk, kadın, yaşlı büyük bir burada maalesef ağır manzara var. Bu manzarayı Alman dostlarımızın görmesi lazım. Bu kadar Gazze, Filistin tamamıyla yerle yeksan olmuş. Her taraf yıkılmış. Böyle bir durumda. Kaldı ki İsrail'le Gazze'nin silah, mühimmat, araç, gereç bunlar zaten mukayese edilmez. Bunları görerek değerlendirmeyi yapmak lazım. Ve bütün bunların yanında tüm Batı kimin yanında yer alıyor? İsrail'in yanında yer alıyor. İsrail'in acımasız bu saldırıları karşısında Gazze'nin böyle bir imkanı var mı? Yok.
İmkansızlıklar içerisinde bütün bunlara rağmen biz şu anda rehinelerin takası noktasında bir gayretin içerisindeyiz. Bir mücadelenin içerisindeyiz. Temenni ederiz ki bu takasta başarılı oluruz. Peki. Evet, Türkiye tarafına geçelim.
Esra Nehir, Habertürk Televizyonu. Benim sorum konuk Cumhurbaşkanı'na olacak. Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırıma yardım suçlamasıyla Almanya aleyhinde açılan bir dava var, devam ediyor. Ülkeniz e, bu davanın duruşmasında yaptığı savunmada İsrail'in güvenliğinin Almanya'nın dış politikasının merkezinde olduğunu belirtti ve silah ihracatının da uluslararası hukuka uygun olduğunu ifade etti. Yine aynı savunmada e, Filistin halkının Filistin halkına karşı sorumluluklarını da yerine getirdiğini ifade etti Almanya'daki hukukçular. Ee, İsrail'e silah ihracatının sürmesi sizce bu durumla bir tezat oluşturur mu? Barışa ne gibi katkısı var? Ve ülkenizde de e, İsrail politikanız nedeniyle bazı protestolarda söz konusu. Yorumunuz ne olur? Teşekkür ederim.
Sie haben aus der Klageschrift Nicaragua erkennbar nicht unsere Auffassung und äh, deshalb wehren wir uns natürlich äh, vor dem Gericht auch gegen diesen Anschein, dass es sich bei der äh, deutschen Unterstützung äh, um einen Beitrag äh, zum Völkermord handelt.
Bu e, iddianameden alıntı yaptınız e, Nikaragua'nın. E, bu tabii ki bizim e, görüşümüz değil ve biz mahkeme nezdinde e, bu konuda e, Almanya'nın desteğinin e, bir soykırıma katkı olduğu izlenimine karşı biz de e, tabii ki girişimde bulunuyoruz.
Wir teilen diese Kategorie nicht und haben das in geeigneter Weise durch äh, unsere Juristen auch vor dem Internationalen Gerichtshof
Biz e, bu fikri paylaşmıyoruz ve hukukçularımız e, bu uluslararası mahkeme nezdinde de bu e, konumumuzu savunuyoruz.
Evet, ikinci soruyu Türkiye tarafından alalım.
Efendim, Fevzi Özgür Altın, Ülke Televizyonu. Ben e, her iki Cumhurbaşkanı'na da soracağım sorumu. E, Almanya'da Türk kökenli vatandaşlara yönelik ırkçı saldırılar sürüyor. Son olarak kundaklama sonucu dört Türk hayatını kaybetti. Alman hükümeti saldırılara karşı bir önlem almıyor mu veya almak istemiyor mu? Aşırı ırkçı yapılara karşı nasıl bir önlem alacaksınız? Türkiye'nin de e, bu olaylara karşı yorumu nedir? Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ja, ich habe mit Herrn Präsidenten darüber gesprochen.
Evet, ben Sayın Cumhurbaşkanı'yla bu konuyu konuştum, ele aldım ve e, sizin de bahsettiğiniz olay e, beni de en az sizin kadar e, üzüyor dedim.
Ich habe ihm versichert, dieser auch von Ihnen zitierte Vorfall schmerzt mich nicht weniger als äh, den türkischen Staatspräsidenten. Und ich habe zum dreißigsten Jahrestag des Attentats in Solingen geredet.
Çünkü ben e, Solingen'deki saldırının otuzuncu yıl dönümü e, vesilesiyle bir konuşma yaptım.
Eine sehr emotionale Veranstaltung, bei der die Angehörigen der damaligen Opfer vor dreißig Jahren, jetzt einunddreißig Jahre dabei waren.
Çok duygusal bir e, etkinliğe, anma etkinliğine katıldım. O zamanki kurbanların yakınları da e, katıldılar bu etkinliğe.
Eine Veranstaltung, die so eindringlich war, dass man sich danach eigentlich nicht vorstellen kann,
E, bu kadar e, etkili bir e, etkinlikten sonra aslında Benzer bir olayın tekrarlanabileceğini düşünemezdik.
dass sich Ähnliches noch einmal wiederholt. Das, was Sie in Ihrer Frage zum Ausdruck gebracht haben, spricht leider eine andere Sprache.
Sorunuzda ifade ettiğiniz husus ise farklı
Es gab ein neues Attentat und ich kann Ihnen nur versichern, Die deutschen Sicherheitsbehörden und die Justiz wird das Notwendige unternehmen, um die Täter ihrer verdienten Strafe zuzuführen.
bir olaydı. Yeni bir saldırı oldu maalesef. Alman güvenlik güçleri ve yargısı bu olayı hak ettik, bu failleri hak ettikleri cezaya cezayı verecekler.
Evet, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, özellikle değerli dostum ve heyetine bu ziyaretleri sebebiyle çok teşekkür ediyorum. Şimdi şurada bir fotoğraf çektirelim. Ondan sonra ikramımıza geçelim.
Ja.